100 yıldır nasıl anlatacaksınız?
Evet.
İşte çok güzel bir örnek verdim. Millet diyor ki Cumhurbaşkanı bunları madem biliyor hocam çıksın anlatsın.
Doğru.
Nerede anlatsın?
Nasıl? Anlatamaz hocam. Nasıl anlatacak? Diyor.
Kendisini öldürmeye gelirlerken, kendine NATO subayı diyen bir takım adamlar kendisini öldürmeye gelirken, damadı yanındayken, damadı dolayısıyla veya yani Cumhurbaşkanı olması dolayısıyla açın dediği zaman bağlanabileceği televizyonlar, işte ATV'nin açıklaması, efendim yönetime ulaşamadık o yüzden bağlayamadık.
Tabii. Doğru.
Söylediğiniz 30 milyon adam bu köşe başlarında.
Hocam.
Medya, iş dünyası, cemaatler, dernekler, vakıflar, bürokrasi, siyaset.
Hocam. Aynen. Evet. Hocam.
Bakın buraya bir bomba daha düşürelim.
Doğru.
Çok önemli. Bu devlet 2017'de neden referandum yaptı değerli dostlar? Bir düşünün Allah aşkına.
Doğru. Doğru.
Anlaşılamayan, yıkılan masada bile 60 küsür maddede bütün partiler, HDP dahil anlaşmıştı. Niye o 60 madde çıkmadı da 17 maddelik böyle bir garip. Muhtemel herkese soruyorum ben bunu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmasa hepimizin hayır vereceği <laughs> bir güdük işi biz niye yaptık acaba? Herkes bir düşünsün. Ve o gün Devlet Bahçeli Beyefendi ve Cumhurbaşkanımız beka, beka, beka dedi. Niye dedi?
Doğru. Doğru.
Bakın çok açık. 15 Temmuz 2016'ya kadar devlet adamlarındı. Beka sorunu yoktu.
Doğru.
O gün itibariyle o masa yıkıldı. Bu devletin beka sorunu oluştu. O beka sorununda aktör olabileceklerin bulunduğu, güç sahibi olduğu yer neresiydi?
Doğru.
İktidar Partisi elbette ki. Bakın ben AK Parti'ye oy verdim.
Doğru.
Ben yıllardır herhalde Cumhurbaşkanlığı benim kadar anlatan, savunan yoktur. Ama bu devlet ne yaptı? Özal'ı unutmadı.
Doğru.
6 yıllık anavatanda, Özal'ın anavatanı dediğimiz anavatanda Cumhurbaşkanı seçildiğinde ertesi hafta il başkanı seçtiremedi rahmetli Özal.
Doğru.
Ve vefat etmeseydi o hafta istifa edip bakın anavatana dönmeyecek, yeni parti kuracaktı. Niye? Çünkü genel başkandan gittiği an o partinin içindeki klikler tarafından elinden gitti parti. Bu çok doğal. Mustafa Kemal Atatürk'ü öldürenler veya ölümünü kesmeyenler, 10 ay efendim adada saklananlar kimlerdi? Mücadele ettiği kendi partisi dediğimiz partiydi. Değil mi? Çünkü bakın tekrar edelim.
Doğru. Doğru.
400 yıldır biz onların içine sızmaya çalışıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü İttihat Terakki'ye sızdırıyoruz.
Aynen. Çok güzel.
CHP'ye sızdırıyoruz.
Çok güzel. Aynen doğru.
Recep Tayyip Erdoğan'ı AK Parti'ye, FETÖ'ye sızdırıyoruz. Burada AK Partililer de böyle hepsi kötü, o anlamda anlamasınlar sakın bunu. Her partinin içinde herkes var. Herkes bunu bilsin. Öyle bir parti her şeyden gayrı, öbürü de bilmem nereden gayrı, öyle değil.
Değil.
Siyah beyaz değil.
Doğru.
Herkes her yerde.
Doğru.
İşte zaten enişte kavramı da bunu anlatıyor.
Doğru.
Türk devleti dedi ki dünyaya, ben 200 yıl önce söylemiştim zaten. Kontrollü dağılma. Gidin, kurabildiğiniz yerde devlet kurun, kuramadığınız yerde devletin içinde kalın, adam yetiştirin demiştim. İşte bunun adına istihbaratta enişte deniyor.
Doğru.
İçinizdeki adamım demek enişte.
Aynen öyle.
Doğru.
Dolayısıyla Türk devleti bütün devletlerin içinde.
Hocam bir daha söyler misiniz? Bir daha açalım. Bir daha söyleyin. Çok önemli burası.
İstihbaratta herkes bilir. İstihbaratta enişte kelimesi içinizdeki adamım demektir.
Aynen öyle.
Sizden, sizin içinizdeki benim adamım demektir. Şimdi Türk devleti, bunu bakın gördük de biz. FETÖ sırf Türk devletine zarar vermek için KCK'yı ortaya çıkardı değil mi?
Doğru.
KCK'nın yarısı MİT elemanı çıkmadı mı?
Doğru.
Bakın hiçbir örgüt bundan gayrı değil. Korksunlar şimdi bu dakikadan sonra. Yani bunu ben açıkça söylüyorum. Türk devleti bütün örgütlerin, bütün partilerin, bütün şirketlerin, bütün devletlerin içinde.
Hepsinin içinde. Hepsinin içinde var.
Hepsinin içinde. O yüzden bugün hiç şaşırmayın.
Tabii.
Yok Venezuela Devlet Başkanı Türkmüş, El Salvador Türkmüş, öbürünün başbakanı Türkmüş, öbürü Türk Müslümanmış kocaman bir devletin başındaki falan.
El Salvador, parantez açalım.
Şaşırmayın.
Önemli bir adam. Aynen doğru hocam. Ben de katılıyorum.
Tabii adam buradaki şeyini, tavırlarını, konuşmalarını bir herkes hatırlasın. İsrail Cumhurbaşkanı şimdi yani anladın, millet bana şey diyor. Etrafta öyle söylüyor. Rothschild'ler benim sponsorummuş. Ya bakın buradan bir daha söylüyorum. Rothschild'lerle anlaşmayı ben yapmadım. Ben sadece anlatıyorum ya.
<laughs> Doğru yani.
<laughs> Ben devlet ne yaptı onu görüyorum. Size vesile olmaya çalışıyorum. Ha yanlıştır, doğrudur. Ben devletimiz Rothschild'lerle anlaşsın falan demiyorum ki. Olan bir şeyi anlatıyorum. Dolayısıyla kızıyor bana insanlar. Efendim biz onlarla, ya bu devlete kızıyor, kızıyorsanız ama bence devlete de kızmayın. Daha akıllı olanı yapın. Ya devletimiz yaptıysa benden herhalde daha iyi bildiği bir şey vardır, bir sebebi vardır diyeyim.
Doğru. Vardır tabii.
Yani böyle çok bilmişlik yapmayalım lütfen.
Vardır tabii. Doğru. Doğru.
Benim insanlar bana soruyor. Sen bazısı diyor ki her şeyi biliyor musun? Hayır, her şeyi bilmediğimi biliyorum. O yüzden de devletle ilgili tavrım şu. Bir sürü insan her gün bakıyorum. Daha sabahı gece bir karar. Mesela ne o? Paris İklim Anlaşması. Abi sabah Türkiye'de herkes onu konuşuyor. Ya arkadaşlar orada mıydınız siz? Hangi maddeyi biliyorsunuz? Üzerine hangi tartışmalar, hangi alışverişler yapıldı? Nerede? Bana soruyorlar.
Doğru.
Hocam konu hakkında yorum yapar mısın? Ya nasıl yapayım diyorum ben. Bilmiyorum ki. Nasıl yapabilirim ben konu hakkında yorum? Şimdi ben bunu biliyorum. Bir, iki, bundan dolayı da şunu biliyorum. Devlet eğer milli olduğuna inandığım çizgideyse, milli damar devlette hakimse, biliyorum ki benim gibi ya da benden daha üstün 1000 tane adam bu işe kafa yoruyor yıllarca ve oradan çıkıyor bir karar, bir plan. Devletin içinde birisi sabah kalkıp da canına estiği için, kafasına estiği için bir şey söylemiyor. O yüzden de devletin verdiği kararı eleştirmek yerine acaba niye yaptı diye anlamaya çalışıyorum.
Doğru.
Oradan işte çıkıyor bu bir birikim veya anlatım. Bakın 1822 dedik. Gidişat belli. 1838-39, 41-56. Eyvallah. 1876 Sultan Abdülaziz Han'ın şehit edilişi kanı dökülerek olmuştur.
Şey, evet.
Kanı dökülmüş.
Ya.
Yani hanedan sona ermiştir. Sultan Abdülhamit Han 33 sene efendim devleti koruyayım falan değil. Yeni rejimin kuruluşunu oluşturayım diye mücadele etmiş ve bunda da başarılı olmuştur.
Doğru. Doğru.
Allah ondan razı olsun.
Doğru.
Allah ona rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Öyle.
Ve bakın çok ilginçtir. Şimdi normalde bir araştırın lütfen. 31 Mart Sultan'ın ineceği kadar yüklü bir hareket değil. İnmez Sultan.
Değil. Ses çıkarmıyor ama.
Sultan hazırlıkları yapmış, her şey oluşmuş.
Evet.
O ricat planının düğmesine basıyor 1909'da. Nereye kadar?
Evet.
O ricatın kuruluş kısmı olan 2009'a kadar.
Doğru.
Ya İstanbul'a belediyenin dev bayraklar diktiği, 15 gün sonra Cumhurbaşkanı'nın one minute ben daha da Davos'a gelmem dediği güne kadar.
Hocam şöyle bir şey. Evet. Doğru. Doğru.
1909-2009. Hadi herkes baksın lütfen.
2009. Doğru.
Ve bir anekdot. 1909'da Sultan Abdülhamit Han indiğinde yanında Salih Bozok Beyefendi ile birlikte Selanik'e gidiyor.
Evet. Doğru.
Mustafa Kemal sivil olarak Libya'ya gidiyor. Kontrollü dağılmayı organize ediyor.
Doğru. Doğru.
Bugün Libya'da çok güçlü bir sülale var. 1960'ta başbakanlık yapan, bugün Libya'yı yönetiyor diyebileceğimiz sülale Koloğlu sülalesi.
Doğru.
Kimdir Koloğlu? Mustafa Kemal Atatürk'le Samsun'a inen istihbaratçıdır Koloğlu.
Ya doğru. Ne güzel. İşte.
Libya'nın yanında Libya'daki oradaki aşiretlere çok hakim bir devlet, Tunus devleti var. Tunus'u kuran kimdir? Burgiba. Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucularından.
Doğru. Doğru. İşte hocam.
Bizim devletimizi anlamaya, tanımaya başladığınızda, biraz kurcalamaya başladığınızda hepiniz CIA filmlerini falan çocuk oyunu masallar olarak algılamaya başlayacaksınız.
Doğru. Doğru.
Sebebi çok basit. Birisi 240 yıllık, o 240 yılın anca son 60-70 senesinde ve ancak zorbalıkla süper güç, süper güççük olabilmiş bir tanesi 240.
Doğru. Doğru.
Öbürünün yanına bir sıfır koyun. 2400 yıldır resmen kurumlarını devam ettiren, bir devlet olarak devam eden, o yüzden bazı kurumları bugün 2300 küsürüncü yılını kutlayan, yani bunu masal olsun diye yapmıyor Türk Silahlı Kuvvetleri.
2004. Tabii. Doğru.
O kurum aynı kurum.
Doğru.
Ne demek? Eşittir devlet aynı devlet. Şimdi 240 yıllık Amerika Birleşik Devletleri'nin her sokakta ajanı var mıdır? Vardır. Vardır yani, ben bunu söylerim.
Doğru. Vardır, doğru.
Peki 2400 yıllık devletin nerede neyi vardır bir düşünün.
Olmaz mı hocam ya? Her tarafta vardır.
Bir düşünün.
Dünyanın her yerinde adam vardır hocam.
Değil mi? Bir de üstüne üstlük.
Doğru.
Bir de üstüne üstlük. Hani Amerikan Beyaz Saray Sözcüsü Türk istihbaratının bazı unsurları var, çözemiyoruz diyor. Arkasından kalenin açılışında Cumhurbaşkanı herkesi şaşırtan ve anlayamadığı bir cümle ediyor. Horasan erenlerine teşekkür ediyoruz diyor.
Doğru. Doğru.
Bir de üstüne üstlük iki boyutlu bir devletten, iki boyutta yaşayan, var olan bir devletten bahsediyoruz.
Doğru.
Unsurları iki boyutta var olan bir devletten, önderleri hala o boyutlarda var olan, ölmeyen.
Doğru. Doğru.
2009'da ben öyle inanıyor, öyle biliyorum ki işte Cumhurbaşkanımızın hareketi aslında işte sıfır noktasında, dünyanın merkezinde, Ayasofya'da ayağa kalkmış olan Peygamber Efendimizin, arkasında Fatih Sultan Mehmet Han'ın, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Genç Osman'ın hepsinin birlikte kalkmış bir ordu olarak var olduğu halin bir çıktısı, bir sonucu, bir devamıydı. Bugün de o yolda yürüyoruz biz. Onunla birlikte yürüyoruz. Bunu maalesef dünyevi öğrendiklerinden ve oluşan kalıplarından dolayı reddetme eğiliminde olanların bile ben gece yatarken ya acaba varsa ne yaparız dediğini çok iyi bilen biri olduğum için çok da net olarak söylüyorum. Herkes silkelensin. Sizi o dünyevi materyalist anlayışa sürükleyen adamlar bile ölür ayak hepsi Allah'ın varlığını kabul ettiler. Hepsi.
Bak, doğru.
İstisnasız. Einstein'ı, Hawking'i bilmem nesi.
Hocam.
Onun için onların gençlik, ergenlik yıllarında dolaşmayı bırakın. Biz de böyle efendim masallar uyduruyoruz. Efendim neymiş o Peygamber Efendimiz yaşıyormuş hala burada varmış falan diyormuşuz gibi. Şunu bilin. Biraz fizik okuyun. Madde eşit enerji. Bize o gaflet perdesinde ortaya koydukları gibi o eşitliğin madde tarafından dünyayı algılarsanız güdük kalırsınız. Enerji tarafından, ruh tarafından hikayeyi okursanız bütün her şeyi anlarsınız.
Doğru.
Frekanslar üzerinden okursanız.
Kuantum anlatıyor hocam. Kuantum fiziği okuyalım.
O kadar. O kadar.
Kuantum anlatıyor olayları. Aynen öyle.
Ha, o kadar.
Doğru.
Adam Amerikan başkanı anayasaya bakmış yemin ederken kamera dönüyor masadan Kabala kitabını gösteriyor.
Doğru.
Adam bunu bariz dünyaya ilan ediyor ve bunu kullanıyor eksik bilgisini. Allah'ın ona verdiği eksik bilgiyi. Biz burada Allah bize tamını bahşetmiş. Onunla ilgili birileri hala böyle güdük alemlerin içerisinde bilebildiği işte sayısız da birken o bilebildiğinden ahkam keserek materyalizm diye bir şey söylüyor. Yapan mecralar aynı. Yaptıkları oyunlar aynı.
Doğru. Doğru.
Kitleye göre, kitlenin yumuşak karnına göre aynı oyun oynuyorlar. Ve bunun çok net ispatı. Ben neredeyse her hafta iki kesimden benzer şeyler alıyorum. Mesajlar alıyorum. Bir gün aynı cümle geldi. Birisi sözde Atatürk için, birisi de Sayın Cumhurbaşkanımız için ve bana kızarak aynen ikisi de şöyle başlıyorlar. Sen ne biçim bir adamsın? İkisi de öyle diyor. Bir hain Yahudi Siyonisti koruyorsun. Ya çok acı bir şey bu. Hain Yahudi Siyonist Türk'ü Türk'e, Türk'ün üzerinden düşürüyor. Ne olur anlayın.
Çok güzel. Doğru hocam.
Bunu ikisini birbirine gönderdi. Bakın dedim bu da öbüründen geldi. Allah dedim size fırsat veriyor ya. Ne olur anlayın. Görmüyor musunuz? Aynı şey yapılıyor. Bu bile uyandırmaya yetmiyor mu? Bakın çok bariz. Şimdi ya o kadar bariz örnekler var ki. Mustafa Kemal Atatürk padişahın izinleriyle gidip Samsun'a çıkıyor, Sivas Erzurum'a gidiyor.
Doğru. Evet.
Sivas Erzurum valisi karşılıyor başyaver olarak, padişahın başyaveri olarak. Peki orada seçilen mebuslar nereye gidiyor? Mustafa Kemal'in orada seçtiği mebuslar. İstanbul Meclisi Mebusan'a gitmiyor mu?
Doğru.
O mebuslar 23 Nisan'a 12 gün kala, tam İstanbul'dan Ankara'ya gitme süresi kala, Sultan Vahdettin Han Sevr'i de imzalamama adına o meclisi feshedince oradan kalkıp Ankara'ya gitmiyor mu?
Doğru. Doğru.
Başka meclis mi bu? Başka mebuslar mı bu?
Doğru. Doğru. Ne hocam?
Ama damat Ferit'le karıştırmayalım.
Tabii, tabii, doğru.
Anzavur'la karıştırmayalım.
Doğru, doğru.
İşte bugün Mustafa Kemal'e ya da Recep Tayyip Erdoğan'a fitneleyenler Anzavurlar. Damat Feritler, İskilipliler, Ebu Suudlar.
Doğru.
Yani bunlar çok net. Dolayısıyla bakın basit yine. Şuradan bakalım. Şimdi Mustafa Kemal'le herkes soruyor. Harp devrimi, o devrimi, şu kitap, bu medeni bilimler, bilmem neler falan. Ya arkadaşlar fitnenin de öyle çeşidi var ki hepsinin de cevabı var, emin olun. Bu sizin Mustafa Kemal'den nefret etmenizi sağlayan konuların hepsinin makul cevapları ve o cevapları öğrendiğinizde hepiniz diğer bütün bugüne kadar öğrenmiş olanlar gibi ben de Mustafa Kemal'in neferiyim dedirtecek olan cevaplar var. Fakat bu detaylar bitmez.
Hocam.
O yüzden bütünden bakalım.
Doğru.
Çok basit şimdi. Hemen soracağım herkese. Bakın birkaç tane cümleyle bütün hikayeyi çözeceğiz. Ben Türkiye'de araştırdım. Sultan Abdülhamit Han zaten Cumhuriyet'in kuruluşunu organize ediyor. Bakın. Onun siyaset ve tarih danışmanı Mustafa Kemal'in yine Sultan Abdülhamit Han'ın seraskeri Rıza Paşa'nın ekibinden olan subayların yönlendirmesiyle Manastır'a gitmesi sonucu, Kuleli yerine Manastır'a gitmesi sonucu orada tarih hocası oluyor Mehmet Tevfik Bey.
Tevfik Efendi hocam.
Mehmet Tevfik Bey, evet. Mustafa Kemal'in tarih hocası, Sultan Abdülhamit'in tarih ve siyaset danışmanı. Ali Fuat Cebesoy anlatıyor.
Doğru.
Diyor ki bir tek Mustafa Kemal'e Fransızca Cumhuriyet kitapları veriyordu. Mustafa Kemal de ilerleyen yıllarda diyor ki ufkumu değiştiren adam. Bak çok net.
Ya.
Yani dolayısıyla Sultan Abdülhamit Han ne yaptığını biliyor. Sultan Vahdettin Han. Birileri diyor ya Filistin'den Mustafa Kemal kaçtı falan. Ya Mustafa Kemal silsilede 4. sıradaydı. Ordu komutanı mıydı? Genelkurmay başkanı mıydı kaçsın? Ama bırakın kaçmayı. Mustafa Kemal'e MAH'ın başkanı rapor aldı. Niye biliyor musunuz? Sultan Reşat sözde rahatsızlandı. Onun yerine Veliaht Vahdettin'le birlikte ta Filistin'den çağrılan Mustafa Kemal birlikte Avrupa'ya gönderildi.
Ya.
Allah Allah, çok ilginç. O Mustafa Kemal, hatta şunu da verelim. 1904-5'te Sultan Abdülhamit Han sözde Mustafa Kemal'i içeri alıyor. Kendisini öldürmeye teşebbüs örgüt kurmakta. Fakat diğer alınanlar diyorlar ki o bizde yatmadı. Nerede hemen bakıyoruz, araştırıyoruz.
Doğru. Doğru.
2 ay Yıldız Sarayı'nda kalıyor. Hatta Sultan Abdülhamit Han bunu anlatırken tabii böyle anlatmıyor. Diyor ki ben onu diyor sarayda gördüm. Bizim oğlanın arkadaşıydı. Arada gelirdi saraya diyor. Şimdi buradaki anekdot şu. 1905'te buradan bırakıldığında kurmay oluyor. Padişah kendini öldürecek adamı kurmay yapar mı? Yapmaz elbette.
Tabii ki.
Değil mi?
Doğru.
Dolayısıyla Sultan Abdülhamit Han'la Mustafa Kemal arasındaki ilişki birebir Necmettin Erbakan hocamızla Sayın Cumhurbaşkanımızın arasındaki 2000'lerin başındaki ilişkidir.
Doğru.
Birebirdir. Böyle yemlenir Siyonist.